Efendim Gıybet mi programıma hoş geldiniz. Sonunda neredeyim? Sevgili Dilan Polat'ın yepyeni evindeyim.
Hoş geldin. Aynen kuzucuğum, hoş geldin.
Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ediyorum, sağ ol.
Hemen ilk soruya direkt giriyorum efendim. Neden taşındın?
Yani neden taşındı, çok apar topar oldu bu Berkay'cığım. Milan Efe'den sonra biliyorsun, bebekten sonra bir böyle ben bir beyin yangını falan yaşadım.
Hı hı.
Çünkü çalıştığım için de her ne kadar da yardımcı ablalarımız çok çok iyi de olsa o bir şey oluyor.
Evet.
Hani aile ortamında büyütmek istedim Milan Efe'yi.
Evet.
İşte bırakıp gittiğim zaman hep böyle bir hani aileden birini görsün istediğim için daha büyük bir eve geçtik. Kayınvalidemle altlı üstlü olalım dedim.
Hı hı.
Onu görsün. Çünkü ben de çok küçükken böyle annem yoğun çalıştığında çok net hatırlıyorum o zamanlarımı. İşte böyle bir bakıcıyı gördüğünde çok bağlanıyorsun. Ve hani o gittiği zaman inanılmaz uzun bir süreçte benim psikolojim bozulmuştu. Yani evet, çok korkuyorum.
Ha, aynı şeyi evladın yaşamasın diye.
Bir yıl böyle bir şoka girdim.
Hı hı.
Ondan sonrasında da hep annem bizim bu süreçleri yaşadığımızı bildiği için o da apar topar evini taşımıştı. Teyzemlerle böyle altlı üstlüydük.
Ha.
İşte ben de başından biliyorsun hemen olaya el attım, halletmiş oldum inşallah.
Hallettin. İyi yapmış. Saçma sapan dedikodular çıkarmasınlar o zaman.
Çıkarmasınlar. Çok memnunum. Zaten kayınvalidem dünya iyisi bir kadın yani. Asla problemlerimiz hani hiç böyle çok ciddi boyutta bir şey yaşamışlığımız yoktur. Ufak tefek böyle şeyler oluyor.
O da olur zaten.
O da dünya, aynen.
O da olsun bir zahmet.
O da dünya iyisi. Bana hep şey sorusu geliyor böyle, kayınvalidem nasıl, hiç mi sorun olmuyor? Ya herkesin arasında oluyordur ama böyle çok minimal şeyler.
İstiyorlar ki sorun olsun.
Sorun olsun. Ha, neden sorun yok? Sorun olması gerekiyor.
Niye böyleyiz sence ya?
Bilmiyorum abi, mutsuz kadın.
Kaostan besleniyoruz.
Aynen, mutsuz kadınlar. Benim şey bildiğin hani bir anne nasılsa benim kayınvalide öyle, dünya iyisi.
Maşallah.
Çok iyi ama.
Ben şuralarda bir nazar boncuklu.
Aynen. Hemen serpiştir ne olursun.
<laughs>
<laughs> Bizim tabii ki de sosyal medyadaki arkadaş grubumuzun da çok fazla etkisi var.
Tabii.
<clears throat> Evet, birbirimize etkisi oluyor ama ya bence bu sosyal medyada büyük kitleye ulaşmanın olayı şey biliyor musun?
Hepinizin birbirine etkisi oluyor. <clears throat>
Samimiyet. İnsanlar bunu çok seviyor.
Evet.
Yani hani böyle oynamadan
İnsanlar çözüyor. Kim yapmacık, kim samimi çözüyorlar.
kesinlikle, biliyor musun? Ya izlerken kitle onu algılıyor ve ayrıştırıyor yani.
Evet. Kesinlikle.
İşte hani spontane hayat, işte günlük yaşantını paylaşarak öyle öyle. <clears throat> Bir de Milan Efe'den sonra sanırım böyle bir kadınlarda şey olayı var. Hamilelik sürecini bir merak etme.
Değil mi? Storylerin eminim o süreçte daha çok izleniyordur.
Çok izlendi. Hani işte nasıl oluyor ama inan ben bunu hiç algılayamadım. Mesela işte cinsiyet partisi yaptığımız sürede bir arttı falan böyle.
Hı hı.
Aa işte hamileymiş, nasıl olacak?
Meraklıyız merakla.
Aynen, bütün hamilelik sürecini biliyorsun Instagram'da hep <laughs> beraber yaşadık.
<laughs>
Hepimiz birlikte yaşadık. Yani böyle ama güzel oldu ya, hani spontane gelişti ama güzel oldu çok şükür.
Mutlusun değil mi?
Mutluyum çok şükür. Bazen bazı şeyler demoralize edebiliyor beni de. İşte çünkü şimdi Instagram'daki kitlenle de bir süre sonra şey oluyorsun böyle. Hani aile gibi bir şey oluyor, soruyorsun.
Değil mi?
Sorduğun zaman da bazen böyle 3-5 tane olumsuz şey aldığın zaman, mesela şimdi bu arada hep yeni anne sütle alakalı sorular soruyorum.
Değil mi?
Aldığım yanıtlar karşısında bazen <clears throat> bir düşüyorum, anladın mı? Hani niye? İşte şey diyen var, çalışıyorsunuz, işte çalıştığınız için bir emziremediniz, bağ kurulamadı. Oysa alakası yok.
Ayrıca size ne? Hani size ne ayol?
Gerçekten size ne?
Gerçekten size ne ya?
Ya ne alaka şimdi bak, ben Nilda'yı hakkın yok.
Bir insan anneliğine karışmak. Bak başlarmışız biz.
Saldırıyormuşum kameraya şimdi.
<laughs> Ağzımıza geleni söylermişiz.
<laughs> Gerçekten. Ya yok, biliyor musun, takılmıyorum artık Berkay ya.
Başta böyle takılıp ağladığın günler oldu mu hiç?
İnanılmaz ağladım. Şu galerimde sana kızları grupta yolladığım fotoğrafları göstersem şoka girersin.
Of. Günah kız, ne tatlı kadın ayol. Ne ağlattınız bu kadını.
Vallahi şoka. Aynen. Ya bir üzüldüm ama sonra şeyi düşündüm. Nilda'yı ben bir sene şuradaki çocuğu <laughs> dolu dolu bir sene emzirdim, şey yapıyormuş, kamera atlayıp paranda atıyormuş önünde bir sene hemen çocuk diye.
<laughs>
Ya bir sene emzirdim.
Evet.
Bilmiyorum abi, belki <laughs> genetik bir şeydi. Bu çocuk habire hasta oldu, anladın mı? Bak buna bağlamıyorum asla.
Ha, ona ay, yanlış anlamayın, kurban olayım.
Hayır, yanlış anlaşılmasın. Tabii ki de anne sütü büyük bir mucize.
Tabii ki.
Ama hani şey diye bir olay yok. Bence bütün anneler bak şimdi izliyor. Şimdi Milan Efe'de çok daha farklı ilerliyor süreç. Yaş belki de bilemiyorum ama Nilda'da böyle bir deli foşur foşur bir süt olayım vardı.
Hmm.
Sokağa çıkamıyordum yani, düşün o boyutta. Milan Efe'de de öyle olmadı. O yüzden şimdi bakıyorum muhakkak çocuklara çok fazla katkısı var. Bir kere mucizevi bir şey, anladın mı?
Tabii ki.
Ama hani çok da kendimi hırpalamıyorum. Anne sütü yetmeyen insanlara da Instagram'dan da her zaman söylüyorum. Bunu böyle çok üzülecek bir şey yok. Bak 2-3 gündür Milan Efe'nin ağzında bir pamukçuk olayı olmuş. Süt sağıyorum, ne onu alıyor, ne mamayı alıyor. Çocuk aç kalmasın abi. Çocuk bir şekilde doysun.
Evet evet. Bir şekilde doysun. Doğru diyorsun.
Ne yiyor, ne içiyor. Biz neler yiyorduk biliyorsun. Süt olmayınca pirinç unu neler neler yeniliyordu.
Değil mi?
Yani bunu dert etmesin anneler. Çünkü aynen yazık günah yani.
Buradan da söylemiş ol.
Hani bu çok büyük bir aa yok. Ne kadar varsa o kadar yetiyordur.
Ağlayıp sızlıyorlar değil mi? Ay, en sevdiğim konudur. Gireceğim konu.
Hı.
Ben çok iyi para kazanıyorum diyebiliyor musun?
Evet, çok şükür.
Değil mi?
Aynen.
Maşallah.
Allah'a çok şükür. Yani çabalıyorum, anladın mı bunun için? Hani çok uğraşıyorum.
Hı hı.
Doğumuma 10 gün kala bak Ankara Şubesi'nin gidip açılışını yaptım. Artık şey diyordum yolda, inan ağlayan, Allah'ım burada doğurmasam, Allah'ım burada doğurmasam, İstanbul'a gitsem de orada doğursam.
Ay. Ay düşünse. Ah.
Arabaya bir yatışım varken Allah'ım ne olur şu 4 saat bitsin, İstanbul sınırına kendimi atayım, doktoru ararım doğururum.
<laughs>
Zaten bir nevi de erken geldi yani 1 Ocak'ta olacaktı, 24 Aralık'ta pat diye doğurdum.
Yani.
Yani çünkü çok uğraşıyorum gerçekten, anladın mı? Hani böyle işte güzellik merkezini açtım. İşte öyle hadi orası yürüsün diye bir olay yok. 12. günüm işe dönmek durumunda mecburen kaldım. Çünkü insanlar senin yüzünü biliyor, seni tanıyor.
Senin için geliyorlar bir yerde.
Evet, sen olmadığın zaman orada bir şey oluyor. Hani Dilan Polat nerede, Dilan Hanım nerede, ona bir danışsam durumu oluyor.
O zaman sana şunu sorayım. Doğum fotoğrafçılığından güzellik merkezine geçiş süreci nasıl bir durumdu? Bize bir anlat.
O da şöyle oldu. Şimdi doğum fotoğrafçılığında hep böyle doğumunu çektiğin kadınlarda işte bir kilo problemi, çatlak problemi oluyor biliyorsun.
Hı hı.
Hani işte leke, cilt problemleri falan.
Evet.
O süreçte hep şey vardı bende. Ya hep kadınlarla bir iç içeyim.
Hı hı.
Bir de gittiğim merkezlerin Instagram'da işte bundan 6 sene önceden falan da bahsediyorum bu arada. Tanıtımını yaptığım zaman çok fazla bir kitle akıyordu oraya, anladın mı? İşte ikinci tanıtım için mesela gittiğimde hep kendi şeyi görüyorum, doğumunu çektiğimi ya da ne bileyim, aa Dilan Hanım işte ben de sizin önünüze gelmiştim diye hep kafamda vardı.
Hmm.
Çok küçük bir yerdi ilk etapta.
<coughs> Hı hı.
2+1 böyle bir rezidans katıydı. Orada inan Berkaycığım çok şükür bir 6 ay sonra biz oraya bayağı yetemedik. Bayağı kovuldum oradan ben.
Şaka yapıyorsun.
Gerçekten kovuldum. Çünkü ne var?
Kovulmuşsun ama güzel bir şekilde kovulman da ayrı bir güzel yani.
Gerçekten güzel kovuldum. Bizim o abla beni izliyor olsa keşke. Çok teşekkür ederim abla. Çok gıcık bir karıydın ama olsun, ben seni <laughs> seviyorum yine de.
<laughs>
Çok güzel şeylere vesile oldum. 11. katta oturuyor ablamız. Belediyede çalışıyor. Bizi sürekli şikayet ediyor. Neden? Havuzun etrafını Dilan Polat estetik güzelliğe gelen kadınlar dolduruyor. Havuza giremiyoruz. Çünkü biz biliyorsun yukarıya yetemiyoruz.
Ha.
Aşağı iniyoruz. Havuzun etrafı seanslar aksıyor.
Ama maşallah.
Gerçekten. Allah'ım her yer nazar boncuğu. Bütün bir video boyunca <laughs> nazar boncuğu.
Biz bütün video boyunca gerçekten nazar boncuğuyla doldurmamız gerekiyor efendim.
Vallahi sığamadık. Ondan sonra ne yaptı ne etti topladı.
Kadın sizi orada maşallah.
Bizi kovdurdu. Aynen haşlattı bizi ama çok teşekkür ederim ablasının çok güzel şeyleri.
Sayende hayatım bak kadın koskoca Dilan Polat şu an.
Aynen. Bak şimdi neredeyiz? Aynen. 4 katlı bina geçtik sayende ablacığım. Ya o yüzden her şerde bir hayır vardır diyoruz.
Evet. Varmış. Bunda bu kanıt olmuş oldu senin için.
<laughs> Aynen. Yani böyle çok güzel oldu. O yüzden çok emek veriyoruz. Dolayısıyla emek vermeden yemek olmuyor. Biz de çok çalışıyoruz.
Asla.
Onun karşılığını Allah'a çok şükür alıyoruz. Allah herkese karşılığını versin.
Amin deyip aşk hayatına geçiyorum.
Amin. Tamam.
12 sene oldu değil mi evleneli?
Aynen 12 sene.
Nasıl bu kararı aldın o genç yaşında? Nasıl oldu bu ya?
Ya o nasıl oldu?
Ve eşin kaç yaşında?
Engin'le benim aramda 2 yaş var. Engin de 31 yaşında.
Hı hı.
Bizim şöyle, benim bence yani çok fazla hani uzun süreçler geçiremedik tabii biz. Annem babamı ben çok erken yaşta kaybettim.
Hı hı. Mekan cennet olsun.
Amin. Yaşıyor olsalardı tabii ki de izin vermezlerdi. Bir kız çocuğu hani o yaşta evleniyor olabilmeme.
Evet.
Ben hani Engin'i tanıdığım zaman o boşluğu hep böyle Engin'de doldurdum, anladın mı?
Hmm. Her şeyin oldu değil mi?
Her şeyim oldu. Çünkü düşünsene yani 15 yaşına çok daha yeni girmişim Engin'i tanıdığımda.
Of.
Yani 2004 bitti, 2005'te tanıştık biz Engin. 15 sene oldu.
Evet.
Dur şimdi ben de yeni yeni anlıyorum. Ben en son 2007'de kalmışım. Hayır Nilda'yı 2011'de Nilda'yı doğurdu.
Çok pardon. Olur böyle şey.
2007'de evlendim ben. 15 sene olmuş.
Olur böyle şeyler yani.
Ama bak sana bir şey söyleyeyim mi? Bu çok güzel bir şey. Engin şu an bunu izliyor olacak. Bak 15 sene su gibi geçmiş demek ki. Onu demek istiyorum.
Ne güzel. <laughs>
Ya 15 şunu, hayır şunu söylemek istiyorum.
Çok iyi bak bir şey, çok iyi bağladın ama.
Yaşlanmışım yani, ona takıldım şu an.
Ha. Tamam o biliyorum canım.
15 sene.
Onlar da biliyorlar sen.
15 sene ne demek ya, vay be.
Heh.
Vallahi yaşlanmış. 10 bayağı küçüktüm.
Kız 17 diyor.
14 yaşım bitmişti. Tabii işte daha çok yeniydi ya. 14 yaşım bitiyor, 15 yaşındaydım, daha çok yeni. Ondan sonra
<laughs> Çok pardon biraz güldük. Heh.
aynen. Ya işte o zamanlarda babam tabii yaşıyordu. Babam da benim bu arada beyninde tümör vardı. Hı hı.
Hmm.
Çok fazla bana da soru geliyor niye kaybettiniz diye. Babamın beyninde tümör vardı. Ben kendim bildim bileli bu böyleydi yani. İşte o süre zarfında böyle çok ilerledi, ilerledi her şey. Babam da bence benim evlenmeme şöyle müsaade etti. Vefat edeceğini biliyormuş.
Ha, tam onu söyleyecektim. Öyle mi düşündü acaba diye.
Evet, çünkü doktor ona söylemiş zaten. En son ameliyata girdiğinde hani bir 6 ay kadar sanmıyorum bile, yine Allah'ın takdiri tabii ama babam da bir anda benim böyle evlenmeme müsaade etti.
Ha.
Bak ben şok oldum, şey diye düşünüyordum. Herhalde babamın rahatsızlığı çok ilerledi. Babam belki düşünemiyor mu acaba diyordum.
Ha, aslında çok başka bir şey düşünüyormuş.
Evet, aslında biliyormuş ve hani en azından görmek istedi bence. Öyle düşünüyorum. Müsaade etti. O yaşta biliyorsun şey olmuyor nikah.
Evet.
Babamın imzasıyla evlenebildim ben de.
İmzası olması gerekiyor.
Yani böyle oldu. Çok şükür Engin, herkesin kocası kendisine göre dünyanın en iyisidir ama Engin gerçekten benim hani hayatımdaki mucize, anladın mı?
Her şeyin.
Bak her şeyim Berkay.
Arkadaşın, sevgilin, her şeyin yani.
Her şeyim. Ben Engin'i ilk tanıdığımda çok küçük yaştayım ve annemi çok çok yeni kaybetmişim.
Hı.
İleri boyutta panik atak rahatsızlıklarım var. Hani böyle şeyim yani, hep böyle bir sıkıntı, hep böyle bir titriyorum falan, kendime gelemiyorum.
Oo. Hı hı.
Sonra Engin'le tanıştım. İşte Nilda 3 yaşında falandı. Sonra babamı kaybettim. Yani Engin ve tabii Nilda'nın da çok etkisi vardı. Biz bu süreci hep böyle Engin'le atlattım. Ve hep şey modundaydım. Yani yaşayanlar Allah kimsenin başına vermesin.
Aman aman.
Biliyordur. Engin hep şey diyordum. Herhalde ben bundan sonra yapamayacağım. Çünkü ben diyordum hep sana bakınca şey geliyor. Babamsın gibi hissediyorum.
Of.
Ha çünkü o kadar almışım ki o hissiyatı, anladın mı?
İşte.
Her şeyinmiş gibi geliyor.
Öyle her şeyimde, işimde, doğum fotoğrafçılığımda, işte ilk makinemi alıp sürpriz yapan, güzellik merkezimin iç dışını, bak her anlamda.
Her anlamda destekçin değil mi? Maddi her anlamda. Her anlamda yani.
Her anlamda Berkay. Bir şey oluyor kafama takıyorum. Gel bakayım niye böyle yapıyorsun? Boş ver yani. Her anlamda benim her şeyim oldu yani. İyi ki var. <laughs> Bu da işte aşk meyvesi bir tane.
<laughs> Efendim aşk meyvesi var şu an karşımızda.
Aynen işte çocuk da hep böyle biliyorsun. Seneye geldiğinde Milan Efe de buralarda inşallah Allah.
Evde. İnşallah. Hep beraber burada beraber çekim yaparız zaten.
Aynen inşallah.
Çok merak <laughs> ediyorum.
Tamam.
Evde kimin sözü geçiyor? Benim hissettiğim senin.
Evde yok. Yanlış hissediyorsun.
Gerçekten mi?
Aynen. Aslında şöyle Engin'in sözü en son geçiyor. Ben kendi kendime caz yapıyorum, yapıyorum, yapıyorum.
Ha. Fikirler onlar bunlar söyleniyor söyleniyor.
Aynen. Bu böyle olacak, şöyle olacak falan filan. Ha, öyle mi? Tamam sen, tamam tamam öyle yaparız ya falan diye en son hop Engin'in dediğiyle noktalanıyor yani.
<laughs> Öyle oluyor yani.
Aynen. Ama bence şey biliyor musun? Anneciğim lütfen. Ama bence şey biliyor musun? Her evde aslında doğru olan benim fikrim abi. Evin erkeğinin sözünün geçmesi.
İddialı bir açıklama.
Bence. Engin şu anda diyecek ki karımı başımın üstünde taşıyorum.
Diyorsun ki
Fake atmıyorum.
<laughs> ya diyorsun ki evde ne olursa olsun son sözü erkek mi söylemeli?
Vallahi doğru düşüncem bu. Evet. Kesinlikle öyle. Neden biliyor musun? Benim hiçbir zaman hissedip bu böyle olacaktır işte diyemediğim şeyleri Engin hep hissetmiştir. Ve bence bütün erkekler bu şekilde hissediyor, görüyor. Yani bizim göremediklerimizi.
Hmm.
Ya da işte mesela maddi açıdan bence zaten bir erkeğin, evet.
Zaten.
Onun dışında da manevi olarak da her şeyde ben böyle düşünüyorum abi. Erkeğin sözü geçiyor.
İddialı bir açıklama. Bu konuyla ilgili yorumlarınızı gerçekten merak ediyorum. Yazın.
Ama tabii ki de çok uymuyorsa ay orada koyarım yani. Engin masaya falan da Engin çok yüz bulmasın bu videodan sonra.
<laughs>
Da yüz bulsa da bir şey fark etmiyor biliyorsun. Onun sözü geçiyor işte. Nokta bu kadar yani.
Daha ne desin bu kadın? Daha bunun üstüne ne söyleyebilir yani size?
Aynen. Öyle.
Ay gelelim biraz sıkıntılı konulara.
Ne? Söyle. Yok be, sıkılmıyorum.
Dedikodulara böyle bir.
Söyle.
Ay giriyorum direkt.
Hadi.
Bu hamilelik sürecinde yaşadığın, o Instagram'da biz izleyip izleyip hep beraber ağladığımız o süreç şu an ne durumda, bize biraz anlatabilir misin?
Hı hı. Evet. Şimdi o sürecin sonuçlanmasına çok az bir süre kaldı. Bilmiyorum hani bilmeyenler vardır diye istersen anlatabilirim o konuyu.
Hı hı. Bir anlat sen şöyle bir.
O süre zarfında iki arkadaş, hani şimdi isim vermek de istemiyorum.
İşte nasıl istersin?
Şey hiç no name'ler yani prim yapmış oluyorlar çünkü.
Hı hı.
O iki arkadaş böyle aralarında fake bir çekiliş yapıyorlar. Sahte bir çekiliş yapılıyor yani.
Bu kanıtlandı değil mi?
Biz de biz ve hepimiz biliyoruz ama şu anda sadece tabii biliyorsun mahkeme yoluyla kanıtlanması ayrı bir durum yani asıl gerçekçilik orada oturuyor.
Heh. Evet.
Şimdi bir çekiliş yapılıyor. Mantıken dinle beni. Sen de bu kadar detaylı bu arada bilmiyorsundur.
Evet, merak ediyorum ben de.
Bir çekiliş yapılıyor. Bu çekilişte görselde telefon kutuları fake.
Onu da sana sonra gösteririm.
Evet, yayından sonra ben bir ona bakayım.
Instagram'da büyük hesaplar işte bu şey, çünkü bu çekilişin sonu ne olacak diye herkes bir izlemedi. Tabii benim de hoşlanmadığım insanlar olduğu için bunlar ben de takipteyim.
Evet.
Aşama aşama izliyorum bütün sifon sesi.
Bir saniye şu tuvaleti.
Hayır, burası normal bir ev, anladın mı? <laughs> O da oradan öyle yapıyor. Ne yapalım abi? Herkesin evinde sifon çekiliyorsunuz.
Tabii ki.
Bu olayın üstüne sifon çok iyi olmadı mı?
Evet.
Sakın kesme o sesi, sifonu.
<laughs>
Güzeldi bak, sakın kesme.
Evet, dur ben oradan bağlayacağım şimdi.
Çünkü ben boklar diyorum.
Efendim
Kesme bunları lütfen.
bu tam bu olayı anlatırken sifon çekilmesi de artık bilemiyorum.
Aynen.
Neyse Dilancığım, sen kaldığın yerden devam et.
Aynen. Ondan sonra biz tabii bu çekilişi böyle yakinen izliyoruz.
Evet.
Kutular fake falan. Neyse çekiliş açıklanıyor. Açıklanmaya geldi falan filan. Her zaman açıklanması gereken sitede değil. Farklı bir sitede açıklanıyor.
Allah Allah.
Aynen. Çekilişi kazananları bu bahsettiğim sana sayfalar, sana bu bahsettiğim sayfalar SS alıyor kazananları.
Hmm.
Ve bir 10 gün sonra mesaj atıyorlar. İşte ben de onun çekilişine katıldım. Size telefon gönderildi mi? Anladın mı bak şimdi? Bak şimdi olayı çözeceksin.
Evet dur. Şu an evet yavaş yavaş oturuyor bende.
Bak. Bu arada dur burayı unut. Sar başa.
Okey.
Kazananları paylaşıyorlar storylerinde. Etiketliyorlar ve kızdan güya kazanana şöyle bir mesaj geliyor. Ya ablacığım çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Sizi çok bu kadar hastalık düşünemiyorum. Hani kendine teşekkür ediyor. Sonra biz de burada hani teşekkür ediyor ya, ekran alıyoruz ve bunlara bir 10 gün sonra mesaj atıyoruz.
Evet.
Telefon geldi mi? Evet geldi yazıyor. Okey, sıkıntı yok. Sonra bu bahsettiğim ifşa sayfası falan işi bu olduğu için hani bu dolandırıcılıkların peşine gidiyor.
Hı hı.
Takipte sahte kutu yakaladığı için paylaşıyor sayfada. İşte bu çekiliş sahtedir diye duyuruyor falan filan. Neyse sonra bombaya geliyorum, çözüldüğü nokta. Fake hesaba çıkartıp kendi fake'lerini çıkartıp teşekkür ettikleri hesaptan gerzekler unutup ifşa dolandırıcı sayfalarının kendi kullanıcı sayfasına şöyle bir mesaj atıyor. İşte sizi kendine çıkarttıklarını unutuyorlar. O sayfa ifşa dolandırıcı sayfasının kendi hesabını buluyor ve şöyle bir mesaj atıyor.
Hı hı.
Sen, Dilan Polat ve Sıla da o benim ablam.
Evet.
Hepinizin işte anasını bilmem ne yapacağım.
Aa.
1 milyon TL para yatırdım. Sizi işte bilmem öldürteceğim. Sizi şunu yaptıracağım. Çoluğunuzu çocuğunu tabii bunları yazıyor.
Bu arada karşı tarafın cevap verme hakkı var. Gelip programda cevap verebilirsiniz deyip de bunu eklemek isterim.
Böyle bir şey Şimdi şöyle yapacağım Berkay, öyle bir şey var mı diye.
Ama ne diyeyim?
Aynen. Ondan sonra bunu unutuyor asalak. Allah'ın bu noktada sevgili kuluyum bence. Bak iPhone çekiliş yapılıyor.
Evet.
Çekilişi kazanan dönüyor, mesaj atıyor bize. Çünkü o onların fake hesabıydı ve unuttular. Anladın mı?
Ay inanmıyorum.
Hı.
<clears throat> Ay sesim her şeyim gitti.
Tehdit. Bir sürü hakaret, tehdit. Bunu da yapan o şey değil aslında, biliyorsun sen.
Evet anladım ben.
Ona akıl veren yandaşı var ya bir tane.
Evet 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 evet.
Beni kendini bende rakip gören kalitesiz. O bu aklı veriyordur muhtemelen. Çünkü o zekasız, anladın mı? Unutuyor bunu, yazıyor. Bizim için o kadar güzel bir şey oldu ki.
E tabii yani bu senin işine gelir.
Her şey söküldü böyle pıt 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 pıt. Ben zaten biliyordum ama açıklama yapamıyordum.
Netmiş, netleşmiş oldu.
Sonra ben de bu tehditleri aldığım zaman abi artık bunu aldım ve 8 aylık hamileyim biliyorsun.
Evet. Ah.
Hormonlarım had safhada. Doğuracağım artık. Hani o boyuttayım ve her gün şeyim Berkay. Allah'ım bugün de doğurmasam. Allah'ım hadi 34 haftalık 35 olsa. Allah'ım biraz daha dayan oğlum. Bu triplerdeyim yani. Koydum telefonu, açıklama yaptım. Çünkü işe gidip geliyorum. Engin 2 tane koruma tuttu. Düşün, o boyutlara geçtik.
Ay o derece mi ya?
Tabii canım.
Kurban olurum ay.
Yani çok psikolojim bozuldu. Gidip geliyorum. Diyorum ki lan bir yere girsem bir şey olsa, bana bir şey olsa falan. Şimdi fake ama yine korkuyorsun.
Tabii canım ister isteme.
Hamilesin.
Hamilesin çünkü.
Anne oluyorsun. Hiç adapte olamadım zaten hamileliğe. Bu arada ben o şahsiyetin bütün hamileliği ve doğum boyunca yanındaydım. Ondan sonra neyse Berkaycığım, ben koydum telefonu, açıklama yaptım. Dedim ki böyle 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 tehdit alıyorum. Bu telefonu yapan iki arkadaş, iki ortak arkadaş.
Hı hı.
Telefonu kazanan kişi bu. Bize mesajlar, hakaret, tehditler bundan geldi. Siz bu telefonu kargo yaptınız kazanana, bana kargo yaptığın adresi ver. Öyle değil mi?
Evet.
Veremediler. Neden?
İşte çünkü fake.
Çünkü kendileriydi. Avukatlar arıyor. Ne diyor? Biz adres veremeyiz diyor.
Allah Allah.
Bir sürü kargo çıkıyor günde diyor. Ya hesabı belli. Gir mesajlara, DM kutuna. Adı soyadı çıkmıyor mu?
Oradan bul. Evet.
Çıkmıyor kuzucuğum. Niye? Çünkü kendileri zaten fake. Çekiliş de fake. Hepsi fake. Yani böyle bir
Peki bu konu çözüldüğünde ne olacak yani?
Türkiye rezil olacaklar ikisi de. Ve şu anda şey, bir izlesen pişkinliği. Ay üstümüze bizim iftira atıldı ya Allah aşkına. Yani bir insanın hani geri zekalı olması lazım bunu anlamaması için. Ve şu anda hani Facebook, Instagram hepsine avukatım şey sürekli halde. Her gün sabah uyanıyorum ya Berkay. Sonuç var mı? Ne oldu? Oldu mu? Son 2 hafta içerisinde falan Facebook'tan haber bekliyorum.
Çünkü bir an önce çözülsün istiyorsun artık.
Artık kimin IP'sinden yaptırdılarsa, kendi IP'si olmasa bile kimin IP'sindense o da bulunacak.
İnanmıyorum.
Artık bulununca kişi de hapis cezası alacağı için biliyorsun.
Her şey ortaya çıkacak. Ay.
Dolayısıyla itiraf edecektir. Tabii avukatım söylüyor yani bunun çoluğu çocuğu var ama hani hapis cezasıyla sonuçlanabilecek bir şey. Ölüm tehdidi ağır.
Evet.
Sahte çekiliş ayrı, yağma davası açtım bir de.
Bir sürü şeyler, bunun daha detayında inanamazsın Berkay.
Neler neler vardır eminim.
Ay ne çirkinlik neler.
Bu yine anlatabildiğin kısımlardır yani.
Bak Instagram'da ne hakaretler, neler neler. İnanamazsın.
Her şeye geçtim, hamile olduğum bir süreçte olması
İnsan bunu normal şartlarda bir insan, en kötü insan bile bunu en kötü düşmanına yapamaz.
yani gerçekten öyle.
Ben öyle düşünüyorum. Yani bir kadın, gerçek bir kadın, merhamet sahibi bir kadın, anne özellikle.
Evet.
Ben yapamazdım.
Bir de hamile, ay hamile.
Ama bir şey söyleyeyim mi sana? Beni yıktı mı, beni üzdü mü o süre zarfında olayları değil, kendime taktığım için karnımdaki çocuğa üzüldüm.
Değil mi?
Hani ona yansıtıyorum.
Evet.
Ne gerek var diye. Şu anda sorarsan bana mesela ne oldu? Ben daha çok güçlendim. Şu anda aklımda olmayan işleri yapıyorum mesela. Çünkü hani beni her zaman için düşmanlarım güçlendirmiştir. Çok şükür.
Şükür.
Zarar veremezler bana.
Şu an herhangi bir zarar gördün mü?
Şu ana kadar benim zaten işlerimde Allah'a çok şükür, hani Allah'ıma çok şükür hiçbir zaman sorunum olmadı.
Maşallah. Evet.
Hiçbir zarar görmedim. Bence sadece işte hani böyle gerildiğim için bebek de karnımda huzursuz oldu.
Evet.
Engin benim üzülmeme, herkesin kocası öyle.
Eşin nasıl tepkiler verdi ya?
Ya Berkay ya bak Engin anormalin ötesi sinirli bir adam.
Düşünemiyorum. Eşini hiç düşünemiyorum o süreçte.
Hep ona hamileliğimi kullandım. Bak hamileyim, bak bana bir şey olur sakın bir şey yapma.
Hmm.
Bak bana bir şey olacak Engin kalkacak gidecek hani tam atan güç. Bak hamileyim, bak erken doğuracağım Engin. Hep kocamı bu şekilde durdurdum.
Oradan durdurdu.
Sonra her şey bitti, doğum falan filan. Zaten ne var biliyor musun Berkay? Belli bir müddet sonra izliyorsun ya, çok komik.
Değil mi?
Anormal komik. Hani izliyorsun diyorsun ki şaka mı yani?
Ay.
Bu bir insan kendini neden bu kadar rezil eder?
Değil mi ya? Hı?
Sonra sonra bakıyorsun diyorsun ki ya zaten her şey mahkeme sürecinde. Cevap vermiyor. Koruma kararım var zaten. Hani sağ olsunlar devletimizin polisi de haftada bir iş yerime geliyor, ziyaret ediyor. İhlal durumu var bu arada şu anda. İnşallah bir hafta sonra sonuçlanacak, onu bekliyorum. Falan filan yani.
Dava sonucunu inanılmaz merak ettim ben de şu an.
Çok az kaldı biliyorsun. Allah'ın izniyle şöyle bir 2 hafta, maksimum bir ay. Her şey çok hızlı ilerlemiyor hukuk olarak biliyorsun.
Evet.
Türkiye'de hep soruyorlar ne oldu ne oldu. Konuşup prim vermek istemiyorum. Oysa ki şöyle olsaydı, bunlar iki kişiler, bir tanesinden bahsediyorum. Ben bir güzellik merkezi açacağım.
Hı hı.
Türkiye'de tek güzellik merkezi yapan ben değilim.
Tabii ki.
Yani açabilirsin.
Senin yakın arkadaşın Eylül'ün de var mesela yani.
Eylül'le ben alt üstlüydük. Eylül tırnak yapıyordu.
Evet.
Dünya iyisi bak hani her şeyde yapabilir.
Tabii ki.
Arkadaşım benim benden fikir alabilir. Bugün zayıflama yapabilir, lazer yapabilir. Bana deseydi ki ben böyle yapabilirsin. Hani hiç aklında yokken hiç söylemeden bir anda düşman olmak falan. Ya bunun detaylarını falan benim kız kardeşim gidip aramı falan bozmak istedi yani. Daha hani tabii tabii kız kardeşime bayağı gidip biz ortağız kız kardeşimle o Levent şubesinde Sıla.
Kız kardeşinin. Aa. Evet.
Güzellik merkezi açmasında. Yani Berkay'cığım ben güzellik merkezi açtım. Benim kuzenlerim açtı, arkadaşlarım açtı.
Ya çok normal bir şey bu.
Yani bunlara takılırsan, sen şimdi YouTuber'sın, YouTube çekiyorsun.
Ay. Hah.
Bir sürü arkadaşın yok mu bu işi yapan?
Sürüyle.
Değil mi? Fikir alışverişi yapıyorsun.
Ne yapayım ya? O da yaptı, bu da yaptı mı diyeceğim yani.
Ha, fikir alışverişi yapıyorsun mesela, anladın mı?
Tabii ki.
Gibi. Yani bizim olayımız o değildi. Benim için
Ay çok enteresan bir olay bu.
ya çok iğrenç, anladın mı? Ama çok kısa bir süre kaldı yani. Bekliyorum. Konuşmuyorum.
İnanılmaz merak ettim sonucu.
Evet, konuşmuyorum bu konu hakkında sosyal medyada. Çünkü çok samimi söylüyorum. Böyle bir prim vermek istemiyorum. Kendimi negatif enerjiye de sürüklemek istemiyorum.
Hı hı.
Hani şimdi senin kanalın olduğu için hani anlatmak istedim bunu bitsin diye.
Zaten ismini de geçirmedik. Teşekkür ediyorum.
Çünkü benim takipçilerim de bilir. Konuşmam, etmem, açıklama yapmam. Çünkü zaten beni tanıyanlar, yakın takipçilerim de biliyor. Bu süreci bekliyorum.
Evet.
Çok az kaldı.
Ay hadi inşallah.
İnşallah.
Ay ne olaymış kız.
Şimdi anladın değil mi?
Şu an netleşti her şey kafamda.
Yani fake hesabı çıkarıyor. Fake hesap kendi unutup bizi hakaret, tehdit ediyor. Unutuyor.
İşte o çok...
Salaklık.
Neyse, çok enteresan bir olay.
Bari bir bok yiyorsun. Değil mi? İşte o noktada ben diyorum mesela Allah'ın sevgili kuluymuşum.
Evet, şanslısın.
İyi ki unutmuş tabii. Yani istesen olmaz böyle.
Aa.
Hop önüme düştü.
Ay bu konu acil çözülmesi lazım. Tam benlik bir konu, merak ettim hiç.
Adresi ver. Adres yok. Bizde adres yok. O zaman telefonu yollamadın. O zaman çekiliş yok. Sen
Hepsi birbiriyle bağlantılı zaten yani.
anladın mı? Şimdi polis geldi ifademi almaya iş yerinde. Şimdi anlatıyorum. Diyorum ki memur bey kafanız karışmıyor değil mi? Ne kafası karışması bu, bildiğin illegal iş dönüyor burada diyor. Yani nasıl kafam karışsın diyor. Kendileri çekiliş yapıyor. Ayrıca diyor sahte çekiliş yağma davasıdır. O onu oradan ona hepsi çözülüyor.
Of.
Yani işte bekliyoruz sandım, az kaldı yani. Çok kısa bir süre kaldı, inşallah bitecek.
İnşallah deyip bu konuyu artık kapatmak istiyorum.
Aynen evet.
Çok iyi konuştuk be Dilan.
Bayağı dedikodu yaptık. Sus, gıybetin dibine <laughs> vurduk.
Gerçekten gıybet mi? Uzun zaman bu kadar dedikodu yapmıyorduk galiba.
Yapmamıştık aynen.
Vallahi ben sana çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Ayağına sağlık.
Çok mutlu oldum tanıştığımız.
Ben de çok memnun.
İlk kez burada tanıştık.
Evet.
Çok mutlu oldum.
İyi ki geldin. Çok güzel oldu.
Teşekkür ediyorum. Ne güzel kadın kız bu arada.
Teşekkür ederim.
Efendim ne yapıyorsunuz? Kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Videomuzu beğenmeyi unutmuyorsunuz. Güzel böyle asil içeren <laughs> yorumlar yapmayı unutmuyorsunuz.
Yorumlar.
Bu kadını üzmüyorsunuz. Sizleri seviyoruz. Öptük. Bye.